Merhaba. Bugünkü derinlemesine incelememizde Leo Huberman'ın yıllardır tartışılan eseri Sosyalizmin Alfabesi'ne dalıyoruz.
Evet, sosyalizme giriş için klasiklerden biri sayılır.
Kesinlikle. Bu kitap, sosyalizmin ne olduğunu, kapitalizme neden ve nasıl meydan okuduğunu temelden anlatma iddiasında. Senin için, yani karmaşık konuların özünü hızla kavramak isteyen dinleyicimiz için bu metnin en çarpıcı noktalarını ve temel argümanlarını ayrıştıracağız. Huberman'ın tezi provokatif, o yüzden hadi kemerleri bağlayalım ve bu metni birlikte didikleyelim.
Kesinlikle provokatif. Kitap aslında iki temel eksende ilerliyor. Önce kapitalizmin sert bir sosyalist eleştirisi sunuluyor, sonra da özellikle Marx ve Engels'in fikirleri üzerinden sosyalist teori ve alternatif bir vizyon açıklanıyor.
Anladım. Huberman en başta okuyucuyu peşin hükümlerden arınmaya davet ediyor çünkü konu oldukça yüklü. Öyleyse doğrudan başlayalım. Huberman'a göre kapitalizmin en temel sorunu, kalbinde yatan o ana mesele nedir? Sosyalist bu sisteme nasıl bakıyor?
Temel argüman şu, kapitalizm, fabrikalar, toprak, makinalar gibi üretim araçlarının özel mülkiyetine dayanıyor.
Yani üretim yapan her şeyin özel ellerde olması.
Aynen öyle. Bu durum toplumu kaçınılmaz olarak iki ana sınıfa bölüyor. Bu araçlara sahip olan küçük bir kapitalist sınıf ve hayatta kalmak için kendi emek gücünü satmaktan başka çaresi olmayan çok daha büyük bir işçi sınıfı.
Tamam.
İşte can alıcı nokta burası. Bu iki sınıfın çıkarları temelden çatışıyor. Kapitalist karını maksimize etmek ister. Bunun yolu da çoğu zaman maliyetleri, özellikle de ücretleri kısmaktan geçer.
İşçi de tam tersini ister tabii.
Uyum bir hayaldir, bu bir çıkar çatışmasıdır. Hatta bıçakla gırtlak arasındaki ilişki gibi benzetmesini kullanıyor.
Bu bıçakla gırtlak benzetmesi oldukça çarpıcı. Peki bu sistemde sürekli duyduğumuz kar denen şey, sosyalist analize göre tam olarak nereden kaynaklanıyor? Sihirli bir şekilde mi ortaya çıkıyor?
Sihir yok, matematik var diyor Huberman ve Marx. Anahtar kavram artı değer. Şöyle düşün, işçi emek gücünü piyasada satıyor ve karşılığında aldığı ücret genellikle ancak kendisinin ve ailesinin yaşamını sürdürmesine yetiyor. Yani geçimlik düzeyde.
Yaşamaya yetecek kadar.
Evet, fakat işçi bu ücretin karşılığı olan değeri diyelim ki günde 4 saatte üretiyor ama fabrikada 8 saat, belki daha fazla çalışıyor.
Anladım.
İşte o ücretini almadığı ekstra saatlerde ürettiği değer var ya, o doğrudan kapitalistin kârı oluyor. Yani artı değer, işçinin karşılığı ödenmemiş emeğinin ürünü.
Yani kar, bu analize göre çalışanın ürettiği ama karşılığını alamadığı değerden geliyor.
Tam olarak öyle. Kâr, bu analize göre üretimin kendisinden, sömürülen emekten doğuyor.
Anlıyorum. Yani kârın kaynağı ödenmemiş emek. Bu durum nasıl bir döngü yaratıyor ve nelere yol açıyor?
Şu meşhur sermaye birikimi ve devasa şirketlerin ortaya çıkışı bu mekanizmanın sonucu mu?
Tam olarak öyle. Kapitalist elde ettiği karı, yani artı değeri, tekrar yatırıma dönüştürüyor. Daha fazla makine, daha fazla ham madde, daha fazla işçi alıyor.
Neden?
Daha da fazla kâr etmek için. Bu, durmak bilmeyen bir sermaye birikimi döngüsü. Kârı artırmanın yolları da belli. Maliyetleri düşürmek, üretimi hızlandırmak.
Teknolojiyi kullanmak mesela.
Tabii bu da sürekli makineleşmeyi, iş bölümünü, otomasyonu körüklüyor. Makinalar bir yandan üretimi arttırırken diğer yandan bazı işçileri gereksiz kılıyor. Bu da ücretleri baskı altında tutan bir yedek işçi ordusu yaratıyor.
İşsizler ordusu gibi yani.
Bir nevi evet. Rekabet acımasız. Her kapitalist daha ucuza üretmek zorunda hissediyor kendini. Bu da küçük balıkların büyük balıklar tarafından yutulmasına, yani tekelleşmeye yol açıyor.
Hep o serbest piyasa ve rekabet anlatısını duyarız ama Huberman bunun bir efsane olduğunu söylüyor galiba. Tekelleşme kaçınılmaz mı yani?
Huberman'a göre kaçınılmaz ve hür özel teşebbüs büyük ölçüde bir mittir diyor, yani bir efsanedir. Rekabetin karları düşürdüğünü gören kapitalistler birleşerek veya rakiplerini yutarak devasa tekeller oluşturuyorlar. 19. yüzyıl sonundan itibaren demir çelik, petrol gibi kilit sektörlerde bu yaşanıyor. Verdiği örnekler çarpıcı. Dönemin ABD'sinde otomobil üretiminin %90'ı 3 firmada, sigaranın %84'ü 4 firmadaymış.
İnanılmaz rakamlar.
Evet, bu tekeller fiyatları kontrol ediyor, devasa karlar sağlıyor. Huberman, TNEC raporundan bir veri aktarıyor. ABD'deki tüm şirketlerin binde biri toplam varlıkların yarısından fazlasına %52 sahip. Yani servet inanılmaz bir şekilde birkaç elde toplanıyor.
Bu servet yoğunlaşması ve tekelci yapı, gelir dağılımını ve o meşhur Amerikan rüyasını nasıl etkiliyor? Herkesin zengin olma şansı var mı gerçekten bu sistemde?
Huberman bunun büyük bir yanılsama olduğunu, Amerikan halkının önemli bir kısmının aslında yoksullukla boğuştuğunu iddia ediyor. Başkan Roosevelt'in ulusun üçte biri kötü giyiniyor, kötü besleniyor, kötü konutlarda oturuyor sözünü hatırlatıyor.
Güçlü bir ifade.
Evet, 1960'lardaki verilere göre her 5 aileden biri yoksulluk sınırının altında. Gelir eşitsizliği rakamları da net. En zengin %20 gelirin %40'ından fazlasını alırken en alttaki %60 sadece %35 civarında alıyor.
Büyük bir uçurum var yani.
Kesinlikle. Zenginlerin çok vergi ödediği savı da Huberman'a göre doğru değil. Çeşitli yollarla milyonerler gelirlerinin işçilerden daha küçük bir oranını vergi olarak ödeyebiliyor.
Bu durumun ekonomik sonuçları ne peki? Neden kapitalizmin periyodik olarak bunalım ve depresyonlara girmesi kaçınılmaz görülüyor?
Temel çelişki şurada yatıyor.
Kâr için ücretleri düşük tutmak zorundasın ama ürettiğin malları satabilmek için insanların alım gücünün yüksek olması lazım. Yani ücretlerin yüksek olması lazım.
İkisi aynı anda olmuyor.
Ücretler, zenginlerin geliri ise tüketime değil daha çok yatırıma gidiyor ama karlı yatırım alanı bulmak da zorlaşıyor.
Sonuç.
Sonuç, üretilmiş ama satılamayan mallar. Yani aşırı üretim krizi ve ekonomik bunalımlar. Huberman özellikle 1929 sonrası kapitalizmin artık krizler olmadan tam kapasite çalışamadığını, tam istihdamın ancak savaş veya savaş hazırlığıyla mümkün olabildiğini iddia ediyor.
Savaş demişken, emperyalizm ve savaşla bu ekonomik yapı arasında nasıl bir bağ kuruluyor?
Bağ çok doğrudan kuruluyor. Tekelci kapitalizm, içeride satamadığı devasa bir mal ve sermaye fazlası yaratıyor.
Fazla üretim yani.
Evet, bu fazlayı eritmek ve yeni kar alanları bulmak için dış pazarlara, sömürgelere yöneliyor, ham madde kaynaklarını kontrol etmek de cabası.
Anladım.
İşte emperyalizmin kökeni burada yatıyor. Sermaye ihracı ve pazar arayışı. Farklı ülkelerin dev tekelleri dünyayı paylaşmak için önce rekabet ediyor, sonra anlaşıyor, hani karteller kuruluyor.
Evet.
Ama güç dengeleri değiştikçe bu anlaşmalar bozuluyor ve sonuçta savaşlar patlak veriyor. Huberman, devletin de bu süreçte tarafsız olmadığını, egemen sınıfın yani sermayenin çıkarlarını koruyan bir araç olduğunu savunuyor. Adam Smith ve Woodrow Wilson'dan alıntılarla devletin temel işlevinin özel mülkiyeti ve dolayısıyla zengini korumak olduğunu belirtiyor.
Anladım. Kapitalizmin işleyişine dair bu analizden sonra Huberman sosyalistlerin sisteme yönelttiği temel suçlamaları nasıl özetliyor? Neden bu sistemin değişmesi gerektiğini düşünüyorlar?
Dört ana başlıkta topluyor bu suçlamaları, adeta bir iddianame gibi.
Neymiş bakalım?
Birincisi, verimsiz ve müsrif. Kulağa tuhaf gelebilir ama argüman şu, sistem muazzam üretim gücüne rağmen bolluk içinde açlık yaratabiliyor. Üretim kapasitesinin önemli bir kısmı kriz dönemlerinde atıl kalıyor, %50'lere varan oranlarda.
Boş duran fabrikalar yani.
Aynen, işsizlik başlı başına bir kaynak israfı. Reklama harcanan devasa paralar, sırf karlar düşmesin diye yok edilen ürünler, hani şu kahve, süt örnekleri vardır ya.
Evet, duymuştum.
Ve tabii ki en büyük israf, savaş.
İkincisi ne peki?
İkincisi akıl dışı. Çünkü üretim toplumun gerçek ihtiyaçlarına göre değil, bir avuç insanın kar hırsına göre şekilleniyor. Özel çıkarlar sık sık kamu yararıyla çatışıyor. Planlama yerine kar güdüsüyle hareket etmek kaosa yol açıyor.
Yani plansızlık mı demek istiyor?
Bir nevi anarşi aslında ekonomik anlamda. Doğal kaynakların korunması veya büyük kamu projeleri kar getirmiyorsa engellenebiliyor. TVA projesi gibi örnekler veriyor ve sistemi sürekli çatışan sınıflara bölerek toplumsal uyumu baltalıyor.
Yani hem israfçı hem de mantıksız.
Diğer suçlamalar neler?
Üçüncüsü, adaletsiz. Bu belki de en bilinen eleştiri. Temelinde eşitsizlik var. Doğuştan gelen ayrıcalıklar, fırsat eşitsizliği, zengin çocuğun eğitimiyle yoksul çocuğunki bir değil.
Bu çok açık zaten.
İşçinin özgürlüğü kağıt üzerinde ya dayatılan koşulları kabul et ya da aç kal seçeneğine indirgeniyor. Çalışmadan yaşayan, mirasla servet edinen bir sınıfın varlığı adaletsiz bulunuyor. En çarpıcı nokta ise kârın insan hayatından değerli görülebilmesi.
O nasıl oluyor?
Centralia maden faciası örneği tüyler ürpertici. 111 madenci, karlı olmadığı için alınmayan güvenlik önlemleri yüzünden ölüyor.
Korkunç bir şey bu.
Dördüncüsü ise ömrünü tüketmiş. Yani sistemin artık ilerletici değil, engelleyici bir rol oynadığı savunuluyor. Sürekli krizlere girmesi, barış zamanında bile tam kapasite çalışamaması.
Ancak savaşta tam kapasite çalışabiliyor demiştin.
Evet, ancak savaşla bunu başarabilmesi, iç çelişkileri, hani şu toplumsal üretim ve özel mülkiyet arasındaki çelişki, bunlar nedeniyle miadını doldurduğu iddia ediliyor. Artık üretim için kapitalistlere bile gerek olmadığı, işi zaten ücretli yöneticilerin yaptığı, mülkiyetin asalaklaştığı belirtiliyor.
Çözüm ne peki?
Çözüm olarak da üretim araçlarının mülkiyetinin de üretimin kendisi gibi toplumsallaştırılması öneriliyor.
Oldukça kapsamlı ve sert bir eleştiri tablosu. Peki bu eleştirileri yapan sosyalistler nasıl bir alternatif sunuyor? İlk sosyalistler kimlerdi, ne hayal ediyorlardı?
İlk olarak ütopyacı sosyalistler var. Owen, Fourier, Saint-Simon gibi isimler. Kapitalizmin adaletsizliğini, israfını görüp ortak mülkiyete ve planlı üretime dayalı ideal toplumlar tasarlıyorlar.
Kulağa hoş geliyor aslında.
Çok iyi niyetli çabalar ama Huberman'a göre zayıflıkları bu ideale nasıl ulaşılacağını bilmemeleri, zenginleri ikna ederek değişim yapmaya çalışıyorlar, işçi sınıfının dönüştürücü gücünü pek göremiyorlar. Kurdukları küçük komünler de genelde başarısız oluyor.
Sonra sahneye Marx ve Engels çıkıyor. Onların yaklaşımı neden farklı ve bilimsel sosyalizm olarak adlandırılıyor? Ütopya'dan farkı ne?
Fark şu, Marx ve Engels sosyalizmi güzel bir hayal olarak değil, tarihin ve ekonominin bilimsel analizi üzerine oturtmaya çalışıyorlar. Marx, şöyle olmalı demek yerine mevcut kapitalist sistemi, hani o meşhur Kapital eserinde didik didik analiz edip onun içsel hareket yasalarını ve çelişkilerini ortaya koymaya odaklanıyor.
Yani sistemi çözmeye çalışıyorlar önce.
Aynen.
Tarihin motorunun üretim biçimleri ve sınıf mücadeleleri olduğunu, yani tarihsel materyalizmi ve devletin egemen sınıfın aracı olduğunu, bunu da Komünist Manifesto'da savunuyorlar. Onlara göre sosyalizm, kapitalizmin kaçınılmaz bir sonraki aşaması.
Bir sonraki durak gibi.
Evet ve bu değişimin taşıyıcısı da bizzat kapitalizmin yarattığı ve fabrikalarda örgütlediği işçi sınıfı, yani proletarya. Amaçları, proletarya diktatörlüğü denen bir geçiş süreciyle sınıfları ortadan kaldırıp sınıfsız topluma ulaşmak. Marx sadece teorisyen değil, aktif bir devrimci. İşçi örgütlenmelerine, Birinci Enternasyonel'e katılıyor.
Peki, teoriden pratiğe geçersek, sosyalist bir ekonomi nasıl işler? Şu sosyalist planlı ekonomi ne demek? Kulağa biraz ütopik ya da kontrolcü gelmiyor mu?
Temel fikir şu. Üretim araçları, yani fabrikalar, toprak vesaire artık özel kar için değil, toplumun ihtiyaçlarını karşılamak için kullanılır. Bunun için de kamu mülkiyeti ve merkezi bir planlama gerekir.
Planlama nasıl yapılıyor peki?
Huberman, yazdığı dönemdeki tek örnek olan Sovyetler Birliği'ndeki Gosplan, yani Devlet Planlama Komisyonu üzerinden anlatıyor. Gosplan, ülkenin kaynaklarını, kapasitesini, ihtiyaçlarını belirleyip hükümetin koyduğu hedefler doğrultusunda bir üretim planı hazırlıyor.
Tepeden inme bir plan mı bu?
Huberman'ın iddiası öyle olmadığı yönünde. Bu planın sadece tepeden inmediği, fabrikalardaki işçilere, köylülere kadar tartışılarak geri bildirimlerle son halini aldığı iddiası var. Amaç, ekonomik krizleri, işsizliği ortadan kaldırmak ve kaynakları toplum yararına kullanmak. Herkese çalışma hakkı güvencesi gibi unsurlar vurgulanıyor.
Avantajları, dezavantajları ne olabilir?
İsraf edilmemesi, potansiyel zorlukları ise planlamanın esnekliği, bürokrasi tehlikesi, bireysel girişimlerin durumu gibi konular olabilir tabii.
Kitapta sosyalizmle ilgili sık sorulan bazı sorulara da yanıtlar veriliyor sanırım. En temel birkaç tanesine değinebilir miyiz? Örneğin, kar güdüsü olmadan insanlar çalışır mı?
Evet, Huberman birkaç kilit soruyu yanıtlıyor. Mesela, kar dürtüsü olmadan insanlar çalışır mı? Çoğu insan zaten kar için değil, yaşamak için, yani ücret karşılığı çalışıyor diyor. Sosyalizmde buna toplum yararına çalışma motivasyonu eklenir. Ayrıca bilim insanları, sanatçılar gibi birçok insan zaten para hırsıyla değil, işine duyduğu tutkuyla hareket eder.
Doğru. Başka ne gibi sorular var?
Sosyalizm özel mülkiyeti tamamen kaldırır mı? Hayır diyor. Üretim araçlarının, yani fabrika, arazi gibi şeylerin özel mülkiyetini kaldırır ama kişisel mülkiyeti, yani giysi, ev eşyası, hatta ev gibi şeyleri kaldırmaz. Tam tersine amacın çoğunluğun daha fazla kişisel mülke sahip olmasını sağlamak olduğunu savunur.
İlginç. Peki ücretler?
Herkes aynı ücreti mi alır? Buna da hayır diyor. Ücretin yapılan işin niteliğine ve niceliğine, yani ne kadar ve ne tür iş yapıldığına göre değişeceğini söyler. Ama temel fark, kimsenin başkasının emeği üzerinden, hani o artı değer sömürüsüyle zenginleşememesidir.
Anladım. Peki ya özgürlük meselesi? Sosyalizmin özgürlükleri kısıtladığı sıkça söylenir. Huberman bu eleştiriye nasıl yaklaşıyor?
Bu çok önemli bir nokta. Huberman, geleneksel yani negatif özgürlük anlayışını devletin müdahale etmemesi, konuşma, örgütlenme özgürlüğü gibi değerli buluyor ama yetersiz görüyor.
Neden yetersiz?
Çünkü pratikte ekonomik gücü olmayanlar için bu özgürlüklerin ne kadar anlamlı olduğu sorgulanıyor. İşsiz, güvencesiz, aç bir insan ne kadar özgürdür?
Mantıklı bir soru.
Sosyalistler buna pozitif özgürlüğü ekliyor. Yani bir şeyi yapabilme özgürlüğü, freedom to. İnsanca yaşama, kendini geliştirme, eğitim alma, sağlık hizmetine ulaşma, boş zamana sahip olma özgürlüğü gibi.
Yani sadece yapmama değil, yapabilme özgürlüğü.
Aynen. Ancak sosyalizmin yaratacağı ekonomik güvence ve kaynakların adil dağılımıyla bu pozitif özgürlüğün geniş kitleler için gerçek olabileceğini savunuyor. Evet, bir avuç kapitalistin sömürme özgürlüğü biter ama milyonlarca insanın gerçek yaşama özgürlüğü başlar diyor.
İlginç bir bakış açısı.
Lincoln, çoban kurt koyun benzetmesini kullanıyor. Koyun için özgürlük, kurdun yok edilmesidir. Ekonomik demokrasi olmadan siyasal demokrasinin eksik kalacağını vurguluyor.
Son olarak bu köklü değişimin yolu nasıl tarif ediliyor? İktidar yolu şiddeti mi işaret ediyor?
Marksistler devrimi gücün bir sınıftan yani kapitalistten diğerine yani işçi sınıfına geçmesi olarak tanımlıyor. Bunun barışçıl yollarla olmasını tercih ederler ama tarihsel deneyimlere bakarak mülk sahibi sınıfın gücünü kolay kolay bırakmayacağını, direneceğini ve işçi sınıfının iktidarını korumak için gerekirse zor kullanmak zorunda kalabileceğini öngörüyorlar.
Ama Ama
Şiddeti arzulamazlar ama kaçınılmaz olabileceğini söylerler.
Yani şiddet bir olasılık olarak görülüyor.
Evet. Ama devrimin potansiyel bedelini kapitalizmin yol açtığı savaşlardaki milyonlarca ölüm ve yıkımla kıyaslayarak asıl şiddetin mevcut sistemden kaynaklandığını ima ederler. Seçenek, sosyalist değişim ve barış ya da kapitalizmle devam edip savaş ve yıkım riskini göze almak olarak sunuluyor bir bakıma.
Anlıyorum. İşte Leo Huberman'ın Sosyalizmin Alfabesinden damıttığımız temel argümanlar ve tartışmalar bunlardı.
Kapitalizme dair köklü bir eleştiri ve ona alternatif olarak sunulan planlı ve kolektif ihtiyaçlara odaklı bir sosyalizm vizyonu. Senin için bu yoğun konuyu olabildiğince anlaşılır kılmaya çalıştık.
Üzerine düşünmen için son bir soru bırakalım istersen. Huberman bu kitabı onlarca yıl önce yazmış olsa da sunduğu kapitalizm eleştirisi, eşitsizlikler, krizler, kar odaklılık, israf gibi bugün duyduğumuz tartışmalarla ne kadar örtüşüyor?
Evet, bu önemli bir soru.
Önerilen sosyalist çözüme katılıp katılmamaktan bağımsız olarak bu eleştiri günümüz ekonomik sistemi hakkında hangi temel soruları sormamıza neden oluyor?
Sistemin sürdürülebilirliği, adaleti ve hepimizin refahını sağlama potansiyeli hakkında seni en çok düşündüren ne oldu?
Bu derinlemesine yolculukta bize katıldığın için teşekkürler. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere.